Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yeah. Evet. Sakin olmalıyım. Şimdiye kadar çok video çektim ama hala kamera önünde geldiğimde başlayalım <laughs> dediğimde hala heyecan yapıyorum. Neden bilmiyorum ya. 50 tane falan çektim. Aa, bak yani masaya vuruyorum. Hiç deneyim kazanmamışım. Ya gerçekten ya bu canlı yayın falan değil. Yanlış yaparsam da tekrar çekebilirim. Yine de hep hep heyecanlıyım. Ama yapacak bir şey yok. Neyse. Nasılsınız? Hayatınız umarım iyi gidiyor. 2 ay falandır ben de evden çıkmadım. Tabii ki karantina önemli. Benim çok yapmak gereken bir şeyler var. Çalışmam gerekiyor ama bayağı üşeniyorum ya her gün. Ha, sonra yapacağım, sonra yapacağım. Ah, kendime böyle bir şey diyorum. Japonlar çalışkan diyorlar ama ben o kadar da çalışkan değilmişim. Tembellik yapıyorum. Neyse bugün şey dedim. Evde bir video çekeyim. Ve şimdiye kadar hiç bir kere yapmadığım reaksiyon video çekeyim dedim. Yani başka bir video izleyerek yorum yapayım dedim ve internette, YouTube'da, Twitter'da falan bayağı Japonya hakkında yanlış bilgi olduğunu görüyorum bazen ve insanlar da inanıyor. Mesela geçen günde şey gördüm, Japonya'da lise mezunu olmayan insanlarla oy vermez falan seçimde. Öyle bir şey yok tabii ki ama yani bayağı paylaşıldığını gördüm. Tamam, o zaman YouTube'da bir video izleyeyim. Doğru mu, yanlış mı? Kafasına göre bir şeyler <laughs> konuşuyorum insanlar, böyle bir şey yorumlamak istiyordum. Bir video açtım sizin için. Ben de hiç izlemedim. Aa, yine masaya vuruyorum ya, bilmiyorum. <sighs> Sakin olacağım. YouTube'da aramada Japonya yazdım ve eski 3 sene önce falan 2017'de yayınlandığı bir video ama bayağı izlendi. Şimdi bu arada ekranda var. 7 milyondan fazla izlendiği bir video. Ben de izlemedim. Japon okulları hakkında bilmediğiniz 10 ilginç bilgi diyor. Bunu izleyerek sizinle beraber yorumu yapalım. Nasıl olacak bilmiyorum. Belki ben de yeni bir şey öğrenebilirim. Yani okula uzun zaman gitmedim tabii ki. Japonya'da uzun zaman yaşamadım. Yani kaç sene oldu? 9 sene falan. Yaklaşık 10 senedir yurt dışında olduğum için değişik bir şey belki çıkabilir. Neyse izleyelim bakalım. Yeah.
Japonlar akıllı, çok okuyan, dikkatli, pratik insanlar. Bunu Japon kültürüne, geleneklerine ve hatta genetiğine bağlayabilirsiniz. Ancak göz ardı etmememiz gereken bir şey daha var ki o da sıkı Japon eğitim sistemi. Okuduğunuzda çoğunuzun iyi ki Japon
Ne?
Bu arada şeyde siyah tahtada. Bu ne ya? <laughs> Aa, öğretmen de maske takıyormuş burada. Eski bu korona zaman değil. Ne zaman bilmiyorum ama <laughs> şey yazıyor. Kadının ölüm nedeni. Şuralarda şey yazıyor. Hasta değil, kaza değil ve hayatı nasıl deniyor? Life expectancy. Yani zaman gelmiş sağlıklı şekilde, o da değil. Yani bu ne ya?
Japonya'da okumamışız diyeceğinden çok eminiz. İşte Japon okulları hakkında bilmediğiniz 10 ilginç bilgi.
Tamam, bakarım, ilginç mi?
10 numara. Görgü kuralları.
Görgü ne olduğunu bilmiyorum. Umarım öğreneceğim.
Japon okullarındaki öğrenciler 4. sınıfa kadar, yani 10 yaşına gelene kadar sınava girmezler. Sadece ufak testlere girerler. Onlara göre okulda geçen ilk 3 yılda çocukların bilgisini değerlendirmek değil, görgü kurallarının aşılanması ve karakter gelişimi hedeflenmelidir. Çocuklara eli açık, merhametle ve anlayışlı olmanın yanı sıra başka insanlara, hayvanlara ve doğaya karşı iyi davranmak da öğretilir. Çocuklar ayrıca sebat, öz denetim ve adalet gibi değerleri de kazanırlar.
Görgü tam olarak ne oldu anlamadım. Etik falan mı ya? Sınav girmiyor dedi. Testler. Benim zamanda ilkokulda 4. sınıftan sonra da sınav gibi sınav yoktu ya. Ortaokuldan sonra, yani 7. sınıftan sonra dönemin ortasında ve sonunda düzenli sınavlar vardı. Ama ilkokulda 6. sınava kadar hiç böyle sınav gibi sınav yoktu. Test vardı, küçük test dediği gibi.
9 numara.
Devam.
Akademik yıl 1 Nisan'da başlar. Dünyanın pek çok yerinde okullar Eylül ya da Ekim aylarında açılırken Japonya'da akademik takvim 1 Nisan'da başlar. Okulun ilk günü genellikle büyüleyici bir doğa olayı olan kiraz ağaçlarının çiçeklenmesiyle çakışır. Akademik yıl 3 döneme ayrılmıştır. 1 Nisan 20 Haziran, 1 Eylül 26 Aralık, 7 Ocak 25 Mart. Japon öğrenciler yazın 6 hafta tatil yapar. Ayrıca kış ve bahar aylarında ikişer haftalık ara tatilleri bulunur.
Şey bu doğru, Nisan'dan başlıyor ama bu aralar şey ya, pandemikten dolayı şimdi Mayıs zaten ama okul açılmadı. O yüzden erteleniyor çok ve şimdi tartışılıyor ki veliler, milletvekiller arasında okul açma Eylül olsun diye. Yani dünya standartıyla aynı olsun diye böyle tartışma var. Ama evet, şimdiye kadar Nisan'da başlıyordu.
8 numara. Öğrenciler okullarını kendileri temizler.
Japonya'da öğrenciler sınıfları, kantinleri ve hatta tuvaletleri kendileri temizlemek zorundadır.
Doğru bu da.
Ufak gruplara ayrılan öğrenciler yıl boyunca dönüşümlü olarak temizlik işlerini üstlenirler. Japon eğitim sisteminde öğrencilerin temizliklerini kendilerinin yapmasının onların birlikte bir ekip olarak çalışabilmelerini ve birbirlerine yardımcı olmayı öğrettiğine inanılır. Ayrıca çocuklar etrafı silip süpürerek hem
Bu Japonya değil ya. <laughs> Neyse, Asyalı olsun yeterli diye başka ülkeden de İngilizce yazıyor. Belki Singapur falan olabilir, Hong Kong olabilir, bilmiyorum. Yani bu Japonya değil. Ama bu doğru. Temizlik yapıyoruz ilkokulda, ortaokulda da yapıyordum. Lisede yapıyor muydum? Ben lise özel okula gittiğim için belki yapmıyordum ama evet ilkokul, ortaokul yapıyordum. Tuvalet, sınıflar, classroom yani. Hall, merdivenler hepsini temizliyordum. Süpürüyordum, sonra da mop. Mop neydi ya? Neyse, temizliyorduk ya işte. Doğru bilgiler var ama <laughs> bu fotoğraf. <laughs> Neyse.
kendi emeklerine hem de başkalarının emeklerine saygı göstermeyi öğrenirler.
Bayrak gördüm ya, bu Singapur değil mi ya?
7 numara. Öğlen yemeği standarttır ve sınıfta yenir.
He, doğru.
Japon eğitim sisteminde öğrencilerin sağlıklı ve dengeli beslenmesi için çaba harcanır. Devlet okullarındaki öğle yemekleri yetkin şefler ve profesyonel sağlık görevlileri tarafından geliştirilen standart menüye göre hazırlanır. Öğrenciler yemeklerini sınıflarında sınıf arkadaşları ve öğretmenleriyle birlikte yer. Bu, olumlu öğretmen-öğrenci ilişkilerinin kurulmasını destekler.
Ya çok nostaljik hissediyorum. İlkokulda böyleydi. Okulda şey var. Büyük mutfak var. Orada bütün öğrenciler ve öğretmen için yemek yapıyordu ve güzeldi. Çok seviyordum. Hep şey var. Süt var. Haftada 3 gün pilav, 2 gün ekmek ve 2 tane 3 tane yemekler vardı. Güzeldi ya. Ayda bir kere falan benim okulumda Kore yemeği falan vardı. Yani dünya yemeği günü gibi bir şey de vardı. Köri vardı. Çin yemeği, ya Çin yemeği de vardı ya. Ama şey falan değil yani, yarasa falan değil tabii ki. Güzel yemekler. Çok yanlış bilgiler gelmiyormuş şimdiye kadar. Neyse.
6 numara. Okul sonrası etütler yaygındır.
Ne? Etüt. Etüt ne ya? Etüt. Tut. Tutmak. Neyse.
İyi bir ortaokula girebilmek için Japonya'da pek çok öğrenci okul sonrası etütlere ve özel derslere katılır.
Aynı öğretmen.
Bu okullarda yapılan etütler akşamüstü yapılır. Japonya'da akşamın geç saatlerinde etüt çalışmasından çıkan bir grup küçük çocuğu görmek sıradan bir durumdur.
Etüt ne?
Japonya'da öğrenciler günde 8 saat ders görürler ama bunun dışında hafta sonu ve hatta bayramlarda ders çalışırlar. Bu ülkede neredeyse kimsenin ilk, ortaokul ve lise tekrarı yapmaması şaşırtıcı değildir.
Ya anlamadım. Etüt ne? Etüt. Anlamadım ya. Bir konunda ön çalışma. Ya şey mi? Ekstra ders gibi bir şey mi söyledi? Günde 8 saat çalışıyor dedi. Ya o kadar da değil ya. Yani birinci sınıf, ikinci, üçüncü falan. Yani küçük çocuklar o kadar çalışmaz. Kaçta bitiyordu ya? Saat 3 gibi. Öğlenden sonra 3 gibi bitiyordu benim okulumda. Hatta belki daha küçükler için daha önce biter. Ama etüt ben anlamadım.
5 numara. Geleneksel derslerin yanı sıra Japon şiiri ve kaligrafi dersleri alır.
Doğru. Kaligrafi seviyordum ben.
Mürekkebe batırılan bambu bir fırçayla pirinç kağıdı üzerine hieroglifler çizilerek icra edilen Japon kaligrafi sanatı veya diğer ismiyle Shodo, Japonya'da en az geleneksel resim sanatı kadar yaygındır. Öte yandan bir şiir formu olan haiku basit ifadelerle okurda derin duygular uyandırır. Her iki derste öğrencilere kendi kültürlerine saygı duymayı ve yüzlerce yıllık geleneklerine sahip çıkmayı öğretir.
Kaligrafi dersi seviyordum. Okul dışında da ben özel okula gidiyordum. Bu da yaygın bir şey. Okul dışında bir özel dersler falan, spor da olabilir, kültür dersleri de olabilir. Ben kaligrafiye gidiyordum. Birkaç sene öğrendim <laughs> ama el şey yazılarım güzel değil. Ama seviyordum, seviyordum ya. Türkiye'de de var mı çocuklar normal ders dışında bir şeyler öğreniyor? Bilmiyorum, Türk kültüre ait bir şey. Aklıma şey geldi. Yağlı güreş falan öğreniyorlar mı?
4 numara. Öğrenciler okul forması giyer. Neredeyse bütün ortaokullarda öğrencilerin okul forması giymesi zorunludur. Bazı okulların kendine has modelleri olsa da geleneksel Japon okul üniforması erkekler için askeri stil takım, kızlar içinse denizci modeli eteklerdir. Üniforma ilkesi öğrenciler arasındaki sosyal bariyerleri kaldırıp onları çalışma ruhuna sokmayı amaçlar. Ayrıca okul üniformaları çocuklar arasında bir çeşit topluluk hissinin oluşmasına yardımcı olur.
Ben de ortaokuldan sonra okul üniforma giyiyordum. Evet, doğru. Aklıma bir şey geldi ya. Ha, hatta bazen bu aralar haberlerde okudum. Yani çok saçma forma ve nasıl görünmesi gerektiğini böyle kurallar var. Mesela siyah saç olması gerekiyor. Mesela doğal olarak bazı öğrenci mesela kahverengi saç rengi var. Okula gidiyor. Öğretmen diyor ki bizim kuralda saç siyah olması gerekiyor diyor. Boyattılar. Böyle saçma bir şeyler de çıkmış. Yani bazı okullarda kurallara uyması için öğrenciler bastırıyor, böyle bir şeyler var. Hatta benim arkadaşım da ortaokulda erkek ve çok şeydi, kısa saçı. Buralar birazcık şey yapmış. Böyle tıraş yapmış. Yani stil olsun diye. Öğretmen bayağı kızmış. Sen ne yapıyorsun falan. Bu kadar sert kurallar olabilir.
3 numara. Japonya'da devamlılık oranı %99.99'dur.
Ne? <laughs> %99.9 99. Ne, yüze yakınmış.
Yüksek
Çocuk Japon değil ya.
ihtimalle hepimiz hayatımızın bir evresinde mutlaka okulu kırmışızdır. Ancak Japonya'da öğrenciler dersi asmaz veya derse geç kalmaz. Dahası Japon öğrencilerin yaklaşık %91'i öğretmenleri ne anlatırsa anlatsın dinlememezlik etmediğini belirtiyor. Sizce başka kaç ülke bu istatistiklerle övünebilir ki?
Bence bu doğru değil. Ya sonunda ya. <laughs> Yanlış gibi bilgi gelmiş. Herkes dinlemiyor. Yani iyi öğrenciler, ben çok dinliyordum. Mesela sıranın önüne geçiyordum dinlemek için falan. Yani kötü öğrenciler her yerde var. Dinlemeyenler var, okula gelmeyenler var. Okumak istemediği için değil de mesela zorbalık falan çok büyük problem. O yüzden okula gelemeyen, sınıfa giremeyen başka bir özel yerde okuyan öğrenciler de var. Veya evden okuyan öğrenciler de var. Okula gelemeyen başka özel okulda öğrenciler var. Kafana göre yazmış bence.
2 numara. Öğrencilerin geleceği tek bir sınavla belirlenir.
Ne?
Japon öğrenciler lisenin sonunda geleceklerini belirleyecek olan çok önemli bir sınava girmek zorundadırlar. Öğrenci gitmek istediği bir üniversiteyi seçer ve her okulun belli bir puanı vardır. Öğrenci o puanı almazsa yüksek ihtimalle üniversiteye gidemez. Rekabet çok yüksektir ve öğrencilerin yalnızca %76'sı liseden sonra eğitim hayatlarına devam eder.
Bu da yanlış diyebilirim. Belki çok eski yani, bilmiyorum. 40 sene önce o herhalde.
Belki. Şimdi öyle değil. Sadece bir sınav değil. Mesela ben üniversite gitmek için sınava girmedim. Başka bir yöntemle gittim. Lisedeki bütün sınavların sonuçları gösterdim. Bir de röportaj yaptım. Bir de essay rapor yazdım. O şekilde girdim üniversiteye. Veya mesela spor yapanlar veya kültür şeylerde yüksek performans yapabilenler için özel üniversite girme hakları da olabilir. Ve bu aralar daha çok esnek üniversite girme yöntemler vardır. Ama hala tabii ki çoğu öğrenciler bu sınavı Türkiye gibi sanırım bütün Japonya'da yapılan aynı sınavı gidiyorlar. Ondan sonra üniversite için nasıl diyebilirim ya? Tek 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 üniversite. <laughs> Çok kötü konuşuyorum. Üniversiteye bağlı özel sınavlar. Yani iki kere sınava giriyorlar. O geçince girebilir. Huh, evet. Şimdi 10 ilginç bilgiler ya sona gelince ya <laughs> konuşacak bir şey, anlatacak bir şey kalmadığı için uyduruyorlar.
1 numara. Üniversite yılları insanın hayatındaki en iyi tatil yıllarıdır.
Böyle bir şey var.
Sınav cehenneminden geçen öğrenciler üniversitede nefes alırlar. Japonya'da üniversite yılları bir insanın hayatındaki en güzel dönem olarak görülür. Hatta bu döneme işten önceki tatil denir.
<laughs> Son bilgi çok kısaymış yani 10 saniyede bitti. Yani bazı insanlar bu arada düşünüyor. Yani çok çalışan öğrenci de var. Tembel olan öğrenci de var. Nomikai diye bir şey var. İçme parti çok yapan. Gerçekten tatil gibi sana geçen insanlar da var. Yani Japonya'da kaç insan var ya? 100-125 milyon insan var. Tabii ki farklı, bazıları çok çalışkan, bazıları çok tembel. Ha, düşündüğümden şeydi ya, fazla doğru bilgiler varmış. Eğlendim, nostaljik hissettim. Özellikle ilkokul kısmında. Siz nasıl düşünüyorsunuz Türkiye'deki ilkokul mesela eğitim ve Japonya'daki ilkokul eğitim? <laughs> Sonuna kadar masa vuruyorum, özür dilerim. İşte siz Japonya hakkında yanlış bilgileri duydunuz mu? Yoshi bu doğru mu falan varsa yorumda yazabilirsiniz. Bu aralar videolar çok çekmiyorum ama Twitter'da bayağı bir şeyler paylaşıyorum. İsterseniz takip edebilirsiniz. Instagram'da hesabım var. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayınız. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hola.